Merhaba sevgili dostum. Belki de içe dönük bir insansın ve böyle bir insan olduğun için doğduğun günden bu yana kendini daha dışa dönük yapmaya çalışıyorsun. Hiç düşündün mü acaba içe dönük olmak kendi başına, başlı başına güzel bir şey ve bunu tam anlamıyla değiştirmek mümkün değil. İşte bu videoda sana içe dönük insanların güçlü yönlerinden, güçlü taraflarından bahsetmek istiyorum. İlk başta içe dönük insan kime denir ondan bahsetmek istiyorum sana. Bazı insanlar, dışa dönük insanlar kalabalıklar içinde kendi varoluşunu bulur. Ne kadar çok insanla ilişki kurarsa, ne kadar çok insanla konuşursa kendisini o kadar iyi hisseder. Yani bir şekilde dışa dönük insan diğer insanlarla birlikte oldukça mutlu olurken içe dönük insanın için daha önemli olan kısım kendi başına zaman geçirmesi, kendi dünyasında zaman geçirmesidir. Mecbur olduğu zaman dilimlerinde diğer insanlarla ilişki kurmaktan çekinmez ama onun için kalabalıklardan ziyade daha az kişiyle ilişki kurmak daha önemlidir. Yani kalabalıklarla yüzeysel bir ilişki kuracağına az kişiyle çok derin ilişki kurmayı tercih eder. Bir şekilde bir parti ortamında, bir grup ortamında, bir sosyal ortamda bulunmaktansa bazen evde tek başına film izlemek ya da kitap okumak ona çok daha eğlenceli, çok daha keyifli gelir. Ama öyle bir dünyada yaşıyoruz ki sanki içe dönük bir insan olduğun zaman bunu değiştirmek zorundaymışsın gibi. Ama şunu sana net olarak söyleyebilirim. İçe dönük bir mizaç özelliğine sahipsen bunun temel özellikleri çok nadiren değişebiliyor. O yüzden bunu kabullenmek ve güçlü yanlarına odaklanman çok önemli. İçe dönük insanların en güçlü olduğu yönlerden birisi empati becerisidir. Empati becerisini içimizde var olan bir sensör gibi düşünebilirsin. Bu sensör içe dönük insanlarda öyle kuvvetlidir ki nerede birisinin suratı asık, birisi neşeli, birisi kafasına bir şeyi takıyor, birisinin o mimiklerindeki o hissiyatı içe dönük insan çok kolay bir şekilde anlayabilir. Bu sebeple aslında içe dönük insanlar çok iyi dinleyicilerdir. Eğer karşında sen içe dönük bir insan değilsin ama etrafında böyle bir insan varsa ve ona derdini anlatıyorsan seni olanca dikkatiyle, bütün varoluşuyla dinlediğini hissedebilirsin. İçe dönük insanların en güçlü özelliklerinden birisi budur. Dışa dönük insanlar için dedik ya başta, varoluşunun en önemli kanıtlarından birisi diğer insanla ilişki kurmaktır. Bundan dolayı diğer insanların ne dediği, diğer insanların kişinin kendisi hakkında ne düşündüğü dışa dönükler için birazcık daha önemli olabilir. Ama içe dönük insanlar birazcık bağımsız, birazcık minnetsiz insanlardır. Yani evet, diğer insanlar önemlidir ama var olan kişinin kendisidir, kendi iç dünyasıdır. Diğer insanların ne düşündüğü, ne yaptığı ya da kendisi hakkında olumlu olumsuz konuştuğu kısa bir süre onu etkiler ama uzun vadede dediğim gibi var olan kişinin kendi iç dünyasıdır.
Bundan dolayı şöyle bilim insanlarına baktığımız zaman hayata iz bırakmış bu insanların büyük bir kısmının içe dönük insanlar olduğunu görebilirsin. Eğer ki bu insanlar çok dışa dönük ve sosyal ilişkileri aşırı önemseyen tipler olsaydı bugün var olan bilimsel gelişmelerin büyük bir kısmı olmazdı. Çünkü böyle bilimsel gelişmelerin ilk adımı genelde diğer insanların, çevrenin alay ettiği, küçümsediği mevzular olmuştur. Ama içe dönük insanlar bunları umursamadığı için inatla o mevzu hakkında çalışmaya devam edip bugünkü güzel gelişmelere yol açmışlardır. İçe dönük insanlar kendisiyle zaman geçirmeyi, yalnız kalmayı çok sever. İçe dönük bir insan için kendisi eğer kendisinden uzak kalıp sosyal olmak zorunda olduğu zaman dilimlerinde özlediği bir arkadaşı gibidir. Dışa dönük insanlar için yalnız başına zaman geçirmek biraz zor olabilir. Keyif almak, mutlu olmak için diğer insanlara fazlasıyla ihtiyaç duyarlar dışa dönük insanlar. Ama içe dönük bir insan bazen hayatın getirdiği zorunluluklar sebebiyle kalabalıklar içinde uzun süre kalabilir. Ama bu kalabalıklar içinde kalma süresi uzadıkça kişi kendisini o kadar özler ki ilk fırsatta yalnız kalmaya çalışır. İlk fırsatta o kendi özel dünyasına, kendi zihinsel sarayına dönmek ister. Çünkü onun en sevdiği dostu kendisidir, kendi iç dünyasıdır. Günümüz dünyasında kabaca iki tip var diyebiliriz özellikle iş hayatında. Birincisi çok konuşan ama pek iş yapmayan, ikincisi de pek ortalarda görünmeyen, sesi pek çıkmayan ama durmadan çalışan, bir şekilde az laf çok iş yapan. İşte içe dönük insanların büyük bir kısmı az laf çok iş yapan kısmındadır. Dışa dönük insanlarsa yaptığı işi çok anlatırlar. Bir şekilde anlatmak, konuşmak, ilişki kurmak tarafında daha öne çıkar. Ancak maalesef burada şöyle bir olumsuz taraf vardır. Özellikle iş hayatı olsun, okul hayatı olsun, içe dönük insanlar çok büyük başarılar elde etse de bunları anlatmadığı, pazarlamadığı için daha az dikkat çeker. Dışa dönük insanın yaptığı az şey bir şekilde o çok daha iyi anlattığı ve pazarladığı için çok daha fazla dikkat çeker. Sana şöyle bir soru sorsam, şu dünyada kaç tane samimi dostun vardır diye, eğer cevabım 1 ya da 2 ise muhtemelen içe dönük bir insan olabilirsin. Çünkü içe dönük insanlar bir sürü insanla yakın ilişki kurmaktansa az insanla derin ilişki kurmak ister. Şimdi bir sürü insanla yakın ilişki kurmak, derin ilişki kurmak temelde mümkün değildir zaten. Eğer sen kendini herkese açıyorsan onlar bir süre sonra senin için olağanlaşır, sıradanlaşır etrafındaki insanlar. Ama içe dönük insan içindeki var olan şeylerin değerli olduğunu, bir şekilde onun için sır gibi olduğunu bilir. Bundan dolayı güvenmekte biraz zorlanabilir, yakın ilişki kurmakta zorlanabilir. Ama bir kere de yakın ilişki kurduğu zaman o ilişki için ciddi emek verir ve bakarsın ki böyle insanların, içe dönük insanların 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık arkadaşı vardır. Hiçbir zaman böyle insanlar gelir geçer noktada olmazlar. Ama dışa dönük bir insanın belki onun da bir iki tane samimi dostu vardır ama her zaman 15 tane, 20 tane Gelip geçici, değişen noktada kadrosu değişen gibi kalabalık bir grubu da vardır. Ama içe dönük bir insan için ya samimi dostsundur ya da yabancısındır. Onun haricinde mecbur kaldıkça diğer insanlarla ilişki kurmaya çalışır. İçe dönüklük sanki değiştirilmesi gereken bir kusurmuş gibi dayatsalar da sana sakın buna inanma, sakın buna kendini kaptırma. Sen böyleysen bunun da çok güçlü tarafları var. Başta söylediğim gibi bu insanlar dinlemeyi, önemsemeyi, bir şekilde derinlere dalmayı çok iyi beceriyorlar. Bu ciddi bir yetenektir. Bunu herkes başaramaz. Psikolog olmak, doktor olmak noktasında gerçekten daha başarılılar bu insanlar. Ve aynı zamanda sanatçılık, bir şekilde bilim insanlığı, çok düşünsel iş gerektiren ve kişinin tek başına çalışmasını gerektiren işlerde içe dönük insanlar çok daha başarılı. Tarihin gidişatına baktığımız zaman içe dönük insanların bugüne gelmemiz noktasında katkıları bence çok ama çok önemli. Eğer kendini içe dönük bir insan olarak tanımlıyorsan sana bir de TED konuşması önermek istiyorum. Susan Cain isimli bir kadın var. Bu kadın kendisi bir aslında araştırmacı, aynı zamanda bir içe dönük insan. Kendi yaşadığı tecrübeleri ve hayata bakışı noktasında gerçekten çok güzel tespitleri var. O videonun linkini de açıklamalar kısmına koyuyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Eğer ki bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.